Mehmet Birol, Öğretmen Mehmet Birol, Şehit Öğretmen Mehmet Birol. Kendini eğitime adamış şehit bir öğretmenin hikayesini dinleyeceksiniz bugün. on Aralık bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Edirne'nin Havsa ilçesi Arpaç köyünde dünyaya gelen, yirmi dokuz yıllık yaşamını çocukların eğitimine adamış örnek bir eğitim neferinin hikayesi. Çiftçi bir ailenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya gelen Mehmet Birol'un babası Nail Efendi ile annesi Hafize Hanım'ın, abisi Sinan ve ablaları Kadriye ile Fatma'dan sonra son göz ağrılarına Mehmet ismini vermeleri belki de tesadüf değildi. İsmi gibi Mehmetçiklerle vatana canını feda edecekti. Onurlu yaşamını otuz üç Mehmetçik ile şereflendirecekti. İlk öğrenimini Arpaç Köyü İlkokulu'nda, ortaokulu Hasköy Ortaokulu'nda, lise öğrenimini Edirne'de tamamladı. Ailesi okumasını ve iyi bir yere gelmesini istiyordu. Derslerinde başarılı bir öğrenci olan Mehmet Birol, lise döneminde kitap okuma sevgisi ve alışkanlığı kazandı. Okuma sevgisi idealist bir öğretmen olmasında en önemli etkendi. Çocukları çok seven Mehmet Birol, Edirne Eğitim Bilimleri Enstitüsü Sınıf Öğretmenliği bölümünden mezun olarak abisi gibi öğretmenliğe adımını attı. Öğretmenlik mesleği dışında ev ve tarla işlerine yardımcı olurdu. Çiftçiliğe meraklı ve becerikliydi. Hayvanlarla ilgilenir, beslenmelerine yardımcı olurdu. Doğa ve tabiatı severdi. Sosyal biriydi. İnsanlarla iletişimi kuvvetliydi. Öğretmenliğin yanında sanata, müziğe ve spora çok düşkündü. Arkadaşlarıyla oyun oynamayı sever. Özellikle köyün korusundaki sahada arkadaşlarıyla futbol oynar, masa tenisi ve voleybolla da ilgilenirdi. Sıkı bir Beşiktaş taraftarıydı. Ahmet Selçuk İlkan şiirleri okur, Edip Akbayram, Sezen Aksu ve Zülfü Livaneli şarkıları dinlerdi. Dilinden düşürmediği Livaneli'nin Leylim Ley türküsü hayatını özetler gibiydi.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa. Yedi yıldır uğramadım yurduma. Geleceksin bir gün düşüp ardıma. Götür tozlarımı buradan uzağa. Leylim ley. bin dokuz yüz doksanlı yıllar. Terör örgütünün ülkemizin üstüne kara bulut gibi çöktüğü, yüzlerce masumun canına kıyıldığı karanlık zamanlar. Biz Türk askerini Kuzey Irak'a sokmayız diyorlardı. Girdik. Dağları dar ettik onlara. Mezarsız topraklara gömdük hainleri. Harekat sonrası biz ateşkes ilan ediyoruz dediler. Irak'ın derinliklerine, dağların kuytuluklarına saklandılar. Ta ki yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üçe kadar. yirmi dört Mayıs'ta silahsız Mehmetçiklerin karşısına silahlarıyla çıkmaya cesaret buldular. İşte o tarihte Mehmet Birol Kurban Bayramı tatili için memleketine geliyordu. Sürekli tehditler alan Mehmet Birol görev yerine bir daha geri dönmemek üzere geliyordu. Ama olmadı. Yer Bingöl Elazığ yolu Çevrimpınar Mendo Deresi mevkii. O gün otuz üç silahsız Mehmetçiği, üç öğretmeni ve iki sivili hunharca katlettiler. otuz üç silahsız Mehmetçiğin naaşları üzerinde bin beş yüz kırk yedi mermi deliği tespit edilebildi. Etraflarında da bin beş yüz yetmiş boş kovan bulundu. Şehitlik mertebesine erdi otuz altı kişi. Ölümsüzlüğe uğurlandılar. Ertesi günlerde gazetelerde şöyle geçiyordu şehitlerimizin haberleri. Teröristlerin yirmi dört Mayıs akşamı Elazığ Bingöl karayolunu keserek yaptıkları katliamda yaşamlarını yitiren otuz sekiz kişiden son ikisi de Elazığ ve Edirne'de toprağa verildi. Elazığ Askeri Hastanesi morgunda günlerdir bekletilen iki cenazenin önceki gün meçhul asker olarak Elazığ'da toprağa verilmesi kararlaştırıldı. Askeri hastanenin yanındaki Elazığ şehitliğinde iki mezar açıldı. İzzet Paşa Camii'nde kılınan namazdan sonra iki cenaze askeri hastanenin arkasındaki Elazığ şehitliğine götürülürken bir süredir haber alamadıkları Muş'un Malazgirt ilçesi İyi Komşu Köyü İlkokulu öğretmeni Mehmet Birol'u arayan yakınları hastaneye geldiler. Öğretmen Mehmet Birol'u teşhis ederek cenazeyi aldılar.
Yani şehit öğretmenimiz Mehmet Birol meçhul askerdi. Hani Çanakkale'deki gibi, Kütahya'daki, Afyon'daki, Sakarya'daki, Afrin'deki gibi vatanına mal olmuş meçhul asker. Ama onun silahı ne toptu, ne tüfekti. Onun kaleminden başka neyi vardı ki? Kaleminden mi korktunuz ah hainler? Korkun, korkun. Çünkü onun izinden daha çok kalemler yetişti, yetişecek. Ne yapsak hakkını ödeyemeyeceğimiz Mehmet Birol'un maneviyatı ruhumuzda yaşamaktadır. Havsa'da okulumuza ve bir sokağa ismi verilen Mehmet Birol'un adı aynı zamanda Trakya Üniversitesi'nde Mehmet Akif Ersoy Eğitim Binası Okul Öncesi Eğitim Öğretmenliği bölümünde bir amfiye verilerek unutulmaz olmuştur. Seninle gurur duyuyoruz Mehmet Birol. Rahat uyu. İsminle yaşıyorsun yüreğimizde. Ruhun şad olsun.